Nimet Hanım, özledik seni.
Efendim, ben de sizleri özledim.
Ne güzel resimler paylaşmışsın.
Evet, kursiyer arkadaşlarla hepsinin size çok çok selamı var. Yani Beylikdüzü'nün selamı var size.
Çok çok saygılarımı iletiyorum.
Dün şeye başladık. Bu elden ele programı için, yani sizin şeyin, projeniz için örgülere başladık.
Bana resim koymuş dün. Arkadaşlar <laughs> çalışıyorlar orada Instagram'da. Ee, Nimet Güngör diye takip edebilirsiniz. Ee, resim koymuş arkadaşlarla. Ben de tebrikler yazdım. Bakın herkes bir şeyi bir şeye dönüştürebiliyor.
Teşekkür ederiz. Çok istekli yapıyorlar.
Bunu istersek yapıyoruz.
Çok istekli yapıyorlar.
Şimdi geldi sordu en çok ne?
Evet.
Bebek, yeni doğan bebek, onlara çok ihtiyaç var.
Evet.
Çocuk botları, montları.
Hı hı.
Ve dikkatimizi çeken bir şey var Nimet Hanımcığım.
Tamam.
Ee, insanlar kendileri için e, bir şey istemiyorlar. Gerçekten yavruları için, özellikleri evlat için, torun için e, sıkıntı var.
Evlat için istemiyor değil mi? Evlat için istemiyor. Aynen.
Sıkıntı var. Nimet Hanım, bu ne?
Efendim.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bu şiş koruma.
Şiş korumamı çok...
Ama çıkıyor ya buradan ilm. Çorap şişlerinde daha çok çıkıyor böyle.
Çorap şişiyle mi öreceğiz bugün?
Çorap şişiyle öreceğim.
Ne örüyoruz?
Ee, ben geçen de bu şeyi göstermiştim. Siz buna yazlık demiştiniz.
Evet.
Ben bu sefer kışlığını yaptım ama bu Ece'nin müzik çalarının olduğu için üstüne notalar da işledim.
Notala, ay nota şey.
Notalar var bakın.
Aa, heh, müzik çalar dediğin iyi oldu.
Hı, müzik.
Çok güzel. Böyle yapmışsın.
Hı.
Bunu yapmışsın. Şimdi bugün ne yapıyoruz?
Bugün bu atkıyı yapıyoruz.
Ha, bugün atkı yap.
Aynı bu sistemde çalışacağız çünkü.
Bunlar da aynı sistemle mi?
Aynı sistem.
Şimdi Nimet Hanım, ben şarj aletlerini kapladım ama ben tığıyla e, yaptım.
Evet, evet.
Nimet Hanım şişle yaptı.
Tabii bunun üstünde çalışıyorum ben. Aynı, siz de aynı öyle yapmıştınız.
Tamam.
Bunun üstünde mesela üç ilmek atıyorum.
Tamam.
Ondan sonra şurada, şöyle bir göstereyim bakayım. Şöyle yapıyorum.
Tamam.
İpliği arkadan getirerek hep. Şöyle şunun içinden devamlı. Bu şimdi şurada anlatacağım. Devamlı bunu sağa sol böyle iki tarafı geçiriyoruz.
Ama çok iyi fikir Nimet Hanım.
Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Süper güzel. Tığ bilmeyenler için de.
Evet, aynen, aynen, aynen. Bu şekilde tamam.
Hemen görmek istiyorum. Kabloyu içine hapsederek e, örüyor.
Hapsederek örüyorum.
E, şarj aletlerini e, kapladı.
Şimdi burada şu atkıda beş renk kullanıyorum. Orta kalınlıkta bir beş numara çorap şişi kullanıyorum. altı ilmekle başlıyorum. üç metre örüyoruz.
Bu da çok güzel olmuş.
üç metre ör.
Kordon yani bir, bir nevi kordon örüyorsun.
Kordon. Kordon, evet. Burada ne yaptım? altı ilmek başladım. Devamlı ne yaparız? Buradan örgüye devam ederiz. Bunu öyle yapmıyorum. Arkasını çevirip ipi bu tarafa getiriyorum. Şöyle getiriyorum.
Ha, o da sarmış oluyor bir.
Sarmış oluyor. Bakın buradan altı ilmeğim. altı ilmeğimi örüyorum.
Evet. Beş. Sıkı oluyor devamlı. Evet. Ne yapıyorum şimdi? Arkaya dönmüyorum. İpi buraya çekiyorum.
Evet.
Buraya çekiyorum. Buradan devam ediyorum. Şu daha rahat örülüyor.
E, kolaymış Nimet Hanım.
Onu göster. Çok kolay. Bakın.
Yani bakın içi, e, bir dakika şuradan göstermek istiyorum.
Hı.
İçi boşluk mu oluyor bunun?
Boş, boş, evet boş. Bakın.
Aa, çok iyi, boru gibi oluyor.
Boru. İşte bakın şu, şurada da.
Bakın böyle.
Evet.
Yani kablo buraya geçmiş oluyor.
Aynen kablo.
Yani götürüyorsun bunu buraya.
O getiriyorum, oradan örüyorum. Yani bunu burada örerken hayır hiç olmuyor.
Ama kabloyu örerken biraz zor olmuyor mu Nimet Hanım?
Bunun hiç, mesela bakın şimdi şu, bunu kablo düşüneyim.
Evet, düşünelim.
Ne yapıyorum? Kablo duruyor burada.
Tamam.
Ben burada altı ilmeğimi örüyorum.
Sibel, çok iyi bir yöntem değil mi?
Evet. Bunu böyle örüyorum. Şimdi ne yapıyorum? Bu burada duruyor. İpliğimi getiriyorum bunun arkasından. Yani şu iple ben onu dolamış oluyorum.
Yani aslında e, beş şişle örer gibi e, bir şey oluyor ama değil.
Gibi. Yani devamlı böyle sağ sol oynatıyorum onu.
Ben tığ işi bilmiyorum, şarj aletimi kaplamak istiyorum derseniz veya e, bir kordon kaplamak istiyorum derseniz çok güzel bir yöntem bu.
Evet. Aynen. Bu çok çeşitli yerlerde kullanılıyor. Mesela üç ilmeklisini gene aynı şekilde yaptığımızda yastık kenarları kordonu oluyor.
E, şimdi Nimet Hanım şöyle bir atkı yapmış burada. Ucu pompon koymuş bunu.
Hı hı. Öğrencim de yaptı bir tane, ucuna pompon koymadı ve o öğrencim hiç eline şiş almamış.
Çok güzel. Benim aklıma mesela neler geldi. Bu bir yere biye olarak dikilir, içinden de lastik geçer.
Evet biliyor, evet. Tabii, tabii.
Pek çok yerde kullanılabilir.
Çok çok çeşitli yerlerde. Çok çeşitli.
E, anlaşılmayan bir şey var mı Sibel?
Yo, bence çok güzel anlattı.
E, seyircilerimiz soruyor mu anlayamadık e, gibi bir şey? Süper güzel bir fikir. Evet, pekala. Nimet Hanım çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, evet. Nimet Hanım, özledik seni.
Efendim, ben de sizleri özledim.
Ne güzel resimler paylaşmışsın.
Evet, kursiyer arkadaşlarla hepsinin size çok çok selamı var. Yani Beylikdüzü'nün selamı var size.
Çok çok saygılarımı iletiyorum.
Dün şeye başladık. Bu Elden Ele programı için, yani sizin şeyin, projeniz için örgülere başladık.
Bana resim koymuş dün. Arkadaşlar <laughs> çalışıyorlar orada Instagram'da. Ee, Nimet Güngör diye takip edebilirsiniz. Ee, resim koymuş arkadaşlarla. Ben de tebrikler yazdım. Bakın herkes bir şeyi bir şeye dönüştürebiliyor.
Teşekkür ederiz. Çok istekli yapıyorlar.
Bunu istersek yapıyoruz.
Çok istekli yapıyorlar.
Şimdi geldi sordu en çok ne?
Evet.
Bebek, yeni doğan bebek, onlara çok ihtiyaç var.
Evet.
Çocuk botları, montları.
Hı hı.
Ve dikkatimizi çeken bir şey var Nimet Hanımcığım.
Tamam.
Ee, insanlar kendileri için e, bir şey istemiyorlar. Gerçekten yavruları için, özellikleri evlat için, torun için e, sıkıntı var.
Evlat için istemiyor değil mi? Evlat için istemiyor. Aynen.
Sıkıntı var. Nimet Hanım, ne, bu ne?
Efendim.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bu şiş koruma.
Şiş korumamı çok...
Ama çıkıyor ya buradan ilm. Çorap şişlerinde daha çok çıkıyor böyle.
Çorap şişiyle mi öreceğiz bugün?
Çorap şişiyle öreceğim.
Ne örüyoruz?
Ee, ben geçen de bu şeyi göstermiştim. Siz buna yazlık demiştiniz.
Evet.
Ben bu sefer kışlığını yaptım ama bu Ece'nin müzik çalarının olduğu için üstüne notalar da işledim.
Notala, ay nota şey.
Notalar var bakın.
Aa, heh, müzik çalar dediğin iyi oldu.
Hı, müzik.
Çok güzel. Böyle yapmışsın.
Hı.
Bunu yapmışsın. Şimdi bugün ne yapıyoruz?
Bugün bu atkıyı yapıyoruz.
Ha, bugün atkı yap.
Aynı bu sistemde çalışacağız çünkü.
Bunlar da aynı sistemle mi?
Aynı sistem.
Şimdi Nimet Hanım, ben şarj aletlerini kapladım ama ben tığıyla e, yaptım.
Evet, evet.
Nimet Hanım şişle yaptı.
Tabii bunun üstünde çalışıyorum ben. Aynı, siz de aynı öyle yapmıştınız.
Tamam.
Bunun üstünde mesela üç ilmek atıyorum.
Tamam.
Ondan sonra şurada, şöyle bir göstereyim bakayım. Şöyle yapıyorum.
Tamam.
İpliği arkadan getirerek hep. Şöyle şunun içinden devamlı. Bu şimdi şurada anlatacağım. Devamlı bunu sağa sol böyle iki tarafı geçiriyoruz.
Ama çok iyi fikir Nimet Hanım.
Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Süper güzel. Tığ bilmeyenler için de.
Evet, aynen, aynen, aynen. Bu şekilde.
Hemen görmek istiyorum.
Tamam.
Kabloyu içine hapsederek e, örüyor.
Hapsederek örüyorum.
E, şarj aletlerini e, kapladı.
Şimdi burada şu atkıda beş renk kullanıyorum. Orta kalınlıkta bir beş numara çorap şişi kullanıyorum. Altı ilmekle başlıyorum. Üç metre örüyoruz.
Bu da çok güzel olmuş.
Üç metre ör.
Kordon yani bir, bir nevi kordon örüyorsun.
Kordon. Kordon, evet. Burada ne yaptım? Altı ilmek başladım. Devamlı ne yaparız? Buradan örgüye devam ederiz. Bunu öyle yapmıyorum. Arkasını çevirip ipi bu tarafa getiriyorum. Şöyle getiriyorum.
Ha, o da sarmış oluyor bir, bir
Sarmış oluyor. Bakın buradan altı ilmeğim. Altı ilmeğimi örüyorum. Evet. Beş. Sıkı oluyor devamlı. Evet. Ne yapıyorum şimdi? Arkaya dönmüyorum. İpi buraya çekiyorum.
Evet.
Buraya çekiyorum. Buradan devam ediyorum. Şu daha rahat örülüyor.
E, kolaymış Nimet Hanım.
Onu göster. Çok kolay. Bakın.
Yani bakın içi, e, bir dakika şuradan göstermek istiyorum.
Hı.
İçi boşluk mu oluyor bunun?
Boş. Boş. Evet boş. Bakın.
Ha, çok iyi, boru gibi oluyor.
Boru. İşte bakın. Şu, şurada da.
Bakın böyle.
Evet.
Yani kablo buraya geçmiş oluyor.
Aynen. Kablo.
Yani götürüyorsun bunu buraya.
O getiriyorum. Oradan örüyorum. Yani bunu burada örerken hayır hiç olmuyor.
Ama kabloyu örerken biraz zor olmuyor mu Nimet Hanım?
Bunu hiç, mesela bakın şimdi şu, bunu kablo düşüneyim.
Evet, düşünelim.
Ne yapıyorum?
Kablo duruyor burada.
Tamam.
Ben burada altı ilmeğimi örüyorum.
Sibel, çok iyi bir yöntem değil mi?
Evet. Bunu böyle örüyorum. Şimdi ne yapıyorum? Bu burada duruyor. İpliğimi getiriyorum bunun arkasından. Yani şu iple ben onu dolamış oluyorum.
Yani aslında e, beş şişle örer gibi e, bir şey oluyor ama değil.
Gibi. Yani devamlı böyle sağ sol oynatıyorum onu.
Ben tığ işi bilmiyorum, şarj aletimi kaplamak istiyorum derseniz veya e, bir kordon kaplamak istiyorum derseniz çok güzel bir yöntem bu.
Evet. Aynen. Bu çok çeşitli yerlerde kullanılıyor. Mesela üç ilmeklisini gene aynı şekilde yaptığımızda yastık kenarları kordonu oluyor.
E, şimdi Nimet Hanım şöyle bir atkı yapmış burada. Ucu pompon koymuş bunu.
Hı hı. Öğrencim de yaptı bir tane, ucuna pompon koymadı ve o öğrencim hiç eline şiş almamış.
Çok güzel. Benim aklıma mesela neler geldi. Bu bir yere biye olarak dikilir, içinden de lastik geçer.
Evet biliyor, evet. Tabii, tabii.
Pek çok yerde kullanılabilir.
Çok çok çeşitli yerlerde. Çok çeşitli.
E, anlaşılmayan bir şey var mı Sibel?
Yo, bence çok güzel anlattı.
E, seyircilerimiz soruyor mu anlayamadık e, gibi bir şey? Süper güzel bir fikir. Evet. Pekala. Nimet Hanım çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, evet. Seyircilerimiz soruyor mu anlayamadık e, gibi bir şey? Süper güzel bir fikir. Evet. Pekala. Nimet Hanım çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, evet. Nimet Hanım, özledik seni.
Efendim, ben de sizleri özledim.
Ne güzel resimler paylaşmışsın.
Evet, kursiyer arkadaşlarla hepsinin size çok çok selamı var. Yani Beylikdüzü'nün selamı var size.
Çok çok saygılarımı iletiyorum.
Dün şeye başladık. Bu Elden Ele programı için, yani sizin şeyin, projeniz için örgülere başladık.
Bana resim koymuş dün. Arkadaşlar <laughs> çalışıyorlar orada Instagram'da. Ee, Nimet Güngör diye takip edebilirsiniz. Ee, resim koymuş arkadaşlarla. Ben de tebrikler yazdım. Bakın herkes bir şeyi bir şeye dönüştürebiliyor.
Teşekkür ederiz. Çok istekle yapıyorlar.
Bunu istersek yapıyoruz.
Çok istekle yapıyorlar.
Şimdi geldi sordu en çok ne?
Evet.
Bebek, yeni doğan bebek, onlara çok ihtiyaç var.
Evet.
Çocuk botları, montları.
Hı hı.
Ve dikkatimizi çeken bir şey var Nimet Hanımcığım.
Tamam.
Ee, insanlar kendileri için e, bir şey istemiyorlar. Gerçekten yavruları için, özellikleri evlat için, torun için e, sıkıntı var.
Evlat için istemiyor değil mi? Evlat için istemiyor. Aynen.
Sıkıntı var. Nimet Hanım, ne, bu ne?
Efendim.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bu şiş koruma.
Şiş korumamı çok...
Ama çıkıyor ya buradan ilm. Çorap şişlerinde daha çok çıkıyor böyle.
Nimet Hanım, özledik seni.
Efendim.
Ne güzel resimler paylaşmışsın.
Ben de sizleri özledim. Evet, kursiyer arkadaşlarla hepsinin size çok çok selamı var. Yani Beylikdüzü'nün selamı var size.
Çok çok saygılarımı iletiyorum.
Dün şeye başladık. Bu elden ele programı için, yani sizin şeyin, projeniz için örgülere başladık.
Bana resim koymuş dün. Arkadaşlar <laughs> çalışıyorlar orada Instagram'da. E, Nimet Güngör diye takip edebilirsiniz. E, resim koymuş arkadaşlarla. Ben de tebrikler yazdım. Bakın herkes bir şeyi bir şeye dönüştürebiliyor.
Teşekkür ederiz. Çok istekli yapıyorlar.
Bunu istersek yapıyoruz.
Çok istekli yapıyorlar.
Şimdi geldi sordu en çok ne?
Evet.
Bebek, e, yeni doğan bebek, e, onlara çok ihtiyaç var.
Evet.
Çocuk botları, montları.
Hı hı.
Ve dikkatimizi çeken bir şey var Nimet Hanımcığım.
Tamam.
Ee, insanlar kendileri için e, bir şey istemiyorlar. Gerçekten yavruları için, özellikleri evlat için, torun için e, sıkıntı var.
Evlat için istemiyor değil mi? Evlat için istemiyor. Aynen.
Sıkıntı var. Nimet Hanım, ne, bu ne?
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Bu şiş koruma.
Şiş korumamı çok...
Ama çıkıyor ya buradan ilm. Çorap şişlerinde daha çok çıkıyor böyle.
Çorap şişiyle mi öreceğiz bugün?
Çorap şişiyle öreceğim.
Ne örüyoruz?
Ee, ben geçen de bu şeyi göstermiştim. Siz buna yazlık demiştiniz.
Evet.
Ben bu sefer kışlığını yaptım ama bu Ece'nin müzik çalarının olduğu için üstüne notalar da işledim.
Notala, ay nota şey.
Notalar var bakın.
Aa.
Bunu kablo düşüneyim.
Evet, düşünelim.
Ne yapıyorum? Kablo duruyor burada.
Tamam.
Ben burada altı ilmeğimi örüyorum.
Sibel, çok iyi bir yöntem değil mi?
Evet. Bunu böyle örüyorum. Şimdi ne yapıyorum? Bu burada duruyor. İpliğimi getiriyorum bunun arkasından. Yani şu iple ben onu dolamış oluyorum.
Yani aslında e, beş şişle örer gibi e, bir şey oluyor ama değil.
Gibi. Yani devamlı böyle sağ sol oynatıyorum onu.
Ben tığ işi bilmiyorum, şarj aletimi kaplamak istiyorum derseniz veya e, bir kordon kaplamak istiyorum derseniz çok güzel bir yöntem bu.
Evet. Aynen. Bu çok çeşitli yerlerde kullanılıyor. Mesela üç ilmeklisini gene aynı şekilde yaptığımızda yastık kenarları kordonu oluyor.
E, şimdi Nimet Hanım şöyle bir atkı yapmış burada. Ucu pompon koymuş bunu.
Hı hı. Öğrencim de yaptı bir tane, ucuna pompon koymadı ve o öğrencim hiç eline şiş almamış.
Çok güzel. Benim aklıma mesela neler geldi. Bu bir yere biye olarak dikilir, içinden de lastik geçer.
Evet biliyorum, evet. Tabii, tabii.
Pek çok yerde kullanılabilir.
Çok çok çeşitli yerlerde. Çok çeşitli.
E, anlaşılmayan bir şey var mı Sibel?
Yo, bence çok güzel anlattı.
E, seyircilerimiz soruyor mu anlayamadık e, gibi bir şey? Süper güzel bir fikir. Evet, pekala. Nimet Hanım çok teşekkür ediyorum.